Merhaba arkadaşlar, The Walking Dead'in üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ben Furkan. Ee, şimdi en son The Walking Dead'de ikinci bölümünde buradaydık.
Right. I'm just glad we're getting this fence built. Dad just wants to keep the family safe and thinks inviting people in is a bigger threat than whatever's out there.
Çitleri yapıyordu ee, Shaun sanırım adı öyleydi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
How about your end? How's your family?
Ben böyleyim.
Not too close to the fence.
Çünkü pek bir bilgim yok yani.
Oh, well, they weren't in Atlanta, right? So that's good. That's probably all I need cut for now. Thanks.
And Sean, thanks again for the ride.
No problem, Lee. Couldn't leave you behind.
Bu adamı çok sevdim ben ya.
Anyway, when you see my dad around, he might want some help with the barn.
Adamın dibiymiş yani bu. Hmm, babasıyla konuşacağız kesin. Oraya baktığına göre babasıyla konuşacağız. Geldik. Bu adam sanki bizi sevmedi gibi ama.
How'd you get out of Atlanta?
I got a ride and then I was in a wreck. I walked until your boy found
Hmm, well, you're no worse for wear.
me. This farm's a nice plot of land.
Huh, had you told me twenty years ago I'd still be doing this, I would have told you that you were full of crap. Never was a plan, having a place like this. It was in the family, and I guess so was I. Family's important. It's all that matters. You agree with that?
Was brought up to, yes.
Where's your family now? Parents? Wife? Girlfriend?
No wife. Uh, not anymore. I think she's up in Virginia now.
Sorry to hear it. But now you've got this little girl to take care of. Clementine, is it? You just stumbled up on her?
Yeah, I was looking for help in her house.
Hmm. Can I give you a piece of advice?
Tabii ki.
Sure.
I don't know who you are or what you did.
Kim olduğunu veya ne yaptığını bilmiyorum.
Let's say things don't get better back in the city, or they get worse before they do.
Farz edelim şehirde hiçbir şey eski haline dönmedi ya da olduğundan daha kötüye gitti. Eğer başaracaksan yabancıların dürüstlüğüne güvenmek zorunda kalacaksın.
You're gonna have to depend on the honesty of strangers if you're gonna make it.
Ve eğer aynı insanlar senin dürüstlüğünü sorgulamaya başlarlarsa başın belaya girdi demektir.
And if those same people get to questioning yours, you're gonna be in trouble. But at least you have the common sense to listen to a man giving you advice.
<clears throat> Ama en azından sana öğüt veren bir adamı dinleyecek kadar aklım var. Aha, ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor. Koş, ben silahımı alacağım. Bir şeyler oluyor ama ne oluyor anlamadım.
Aha. Oo, zombiler gelmiş. Zombi başkanı. Aa, bu oğlan. Lan ne yaptı bu oğlan? Ne oluyor oğlum lan?
My leg is
Bu ne anneciğim ya? Bu oğlanı daha çok sevdim.
Rust! Move this thing!
E, nasıl ettireceğiz?
I got you. Kenny!
Kenny yardım et Kenny. Hadi. Al işte, yaptığı şeye bak. Ne şerefsizmiş ya. Hayır. Oo. Aha, öldü. Ya buna çok üzüldüm ya.
I'm okay, Pop.
Shaun neydi ya?
I'm okay.
I can fix you, don't worry. We'll stitch you up.
It, it almost, almost got me, man. It, Lee tried to save me.
I know, son.
I...
Aha öldü. Abi yapma ya. O Kenny var ya, tam şerefsizmiş ya. Bir daha ona güvenen var ya. Hiç sevmedim o adamı şimdi. Başta iyi gibi gözüktü. Daha sonra hemen sattı yani.
Get out.
Nereye gidelim dayı ya?
Get the fuck out of here!
Hı hı.
I'm sorry. Sorry? Your son is alive. You don't get to be sorry. You tried to help him, but this piece of shit let him die.
Ha, adam bize güvendi en azından ya.
You can't blame Kenny.
The hell I can't. You watch your back. Wait until it's your daughter and you need his help. Please. Just go. Get out and never come back.
Ya adam haklı şimdi yani ya. Yani çocuğu kurtardıktan sonra çocuğu yere koyup sanki kurtaramaz mıydı ya? Ya bildiğin yani yardım etmedi yani. Ne, ne demek gerekir ki buna? Salaklık yaptı adam.
You've got that ride to Macon if you want it.
Ee, bir de arkadaşlar e, biz şey yaptık. Ee, bir şey yaptık. Nedir onun adı? Ee, video haftalık video programı oluşturduk. Ali ve Can'la birlikte. Ee, işte pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, e, cuma günleri e,
Well, this is as far as we're going.
And it's long enough.
hafta içi ve hafta dışı hangi oyunların videolarını çekeceğini düzenledik. Aslında çok pek düzenli olmadı aslında. Tam kararlaştırıp size de paylaşmayı düşünüyorum ben onu. Yani artık düzenli bir şekilde video atacağız. Öyle eskisi gibi düzensiz değil yani, rastgele değil.
Look!
Bakın niye bakalım ben ya.
Hey there! You friendly? Truck's run out of gas.
<clears throat> Dediğim gibi her video yirmi yirmi beş yani belki otuz beş kırk da olabilirim yani. Biliyorsunuz otuz beş kırk dakikalık videolar da yani biraz zor atılır YouTube'a. Aha ısırdı mı, ne yaptı? Oo. Aha ısıramadı çocuk ha, şansa bak. Aha bu kim?
Run!
Vay, yeni birileri gelmiş. Güzel. Bu kız fenaymış ha. Çinli mi lan bu adam? Loading.
We can't take risks like this.
Böyle riskler alma, alamayız.
And we can't just let people die either.
Ve insanlar ölmelerine izin verir.
When I say that door stays shut no matter what, I fucking mean it.
Kapı ne olursa olsun kapalı kalsın dediğimde gerçekten bunu kastettim.
We don't know who these people are.
Bu insanlar kim bilmiyoruz. Tehlikeli olabilirler.
Worse, they could have led them right to us.
Biz iyiyiz yani.
Where the hell is your humanity?
Senin insanlığına insanlarız.
Not dangerous. Just regular folks.
What's dangerous is a bunch of people running outside and drawing that attention to us.
Tehlikeli olan bir düzine insanın dışarıda koşup dikkatleri üzerimize çekmesi de olur.
Lee's right. We're just regular folks, but we actually like helping
Değil, haklı. Biz sadece sıradan insanlarız ama gerçekten insanlara yardım etmeyi seviyoruz.
You'll have to excuse that uh, anyone will.
Ona mazur o veya herhangi biri.
This is about survival.
Bu hayatta kalmayla alakalı neler olduğunu görüyor musunuz?
Do you guys not see what's happening?
Aa, korktu bizimki.
What is it?
I... I have to pee.
Ben yaşamam gerekiyor.
I'd go out there again in a second.
In a minute, Clem.
Bir dakika.
They've got kids, Lily.
Those things outside don't care.
Maybe you should go join him then. You'll have something in common. God damn it, Lily. You have to control these people.
She's the leader here, but it looks like she's losing control of her people.
If you were in my shoes, you'd be the...
Holy shit.
Siktir. <laughs> Biri ısırılmış.
Bitch. One of them is bitten.
Hayır, ısırmadı ki.
He wasn't bitten.
Hell, he wasn't. We have to end this now.
Aha.
Over my dead body. We'll dig one hole.
Bu adam hiç gözüm tutmadı bak bu adam.
No, I'm cleaning him up. There's no bite. He's fine.
Don't you fucking people get it? We've already seen this happen. We let someone with a bite stay in, and we all end up bitten. Shut up. We gotta throw him out or smash his head in.
Kenny, stop him!
Lee, what do we do about this guy?
Ya çocuk ısırılmadı ki ya.
Dad, it's just a boy. It, it's...
Lily, I'll handle this.
But your heart, Dad. You need to calm down.
We reason with him.
With the bloody end of an axe handle, maybe. Nobody threatens my boy.
Everyone chill the fuck out! Nobody is doing anything.
Shut up, Lily. And you, shut the fuck up. They will find us, and they will get in here, and none of this will fucking matter. But right now, we're about to be trapped in here with one of those things.
What the hell are you talking about?
He's bitten! That's how you turn!
He's not bitten. Please stop this. It's upsetting him.
Oh, <laughs> I'm upsetting him. Upsetting is getting eaten alive.
What if this was your daughter?
Never would have happened. She's not some snot-nosed toddler, okay? She's United States Air Force.
Fuck you and her. I'm gonna kill him, Cat. Just worry about Duck.
Lee!
Yeah?
There's someone in there.
Aha.
It's just locked.
Kim var ki?
Key's behind the counter. Probably.
Hey, I'm not the bad guy here. I'm just looking out for my daughter.
No, you're just the guy arguing for killing a kid.
He's covered in muck. She'll find the bite. Watch.
She won't.
And if she does, first thing he'll do is sink his teeth into your mom's face.
Bence o oğlan bence yani ısırılmadı ama. Bu adam hiç gözüm tutmadı ya. Burnuna baksana.
Then, once he's dead, he'll probably pounce on your little girl.
<laughs>
It's a little boy. I think we can handle it.
A little boy? He'll be an uncontrollable man-eater.
It's not gonna happen.
It is. And we're tossing him out now.
Orana kendini durdur, onu hayır durdur.
No! You don't touch that boy. You don't touch anybody. I've got a little girl I'm trying to protect in here, too. You want to get violent, you old fuck? Well, come on!
Oo, yaşlı sikik.
You better have a plan to kill me, though, because it's me before anyone else in here!
Aha da. Clementine miydi lan o? Aha zombi.
Jesus!
Clementine!
Clementine! Sesini sokayım senin. Al işte abi. Var mı böyle bir şey ya? Bu adam da tam salak ha. Hemen gitmem lazım.
Get away from her, you son of a bitch!
Oo, ne dedi lan? Q Q. Aha, hayır. Oo, adamsın.
Man,
You okay?
just great, thanks.
Bu kız harbi çok iyi nişancı ya.
Uh, guys?
Aha, kırıyorlar.
Everybody down. Stay quiet.
Kaç dakika olmuş?
They're gonna get in. Shut up.
Is that the military?
I don't know.
Ee, arkadaşlar bir duyuru daha yapayım istedim. Ee, The Walking Dead'i e, bir günde üç bölüm çekeceğim. Bir güne değil, belli bir günler koyduk The Walking Dead için. De, demiştim size haftalık program diye, bu video programı. Bir video programını e, size vereceğim. Paylaşacağım yani. E, bu programda e, The Walking Dead hangi günler varsa ve hangi günler boşsam o günler çekeceğim. Yani üç bölümden oluşacak. Her e, her gün üç bölümden oluşacak. Bugün üç bölüm atacağım. Bu son bölüm bu, bugünkü benim yani. Son bölüm bu. Bundan sonra survival çekebilirim. Exit çekebilirim. Belli değil. Ali gelince yani her şeyi yapabiliriz. Neyse devam edelim.
Thank God for whatever it is.
We almost died because of this bitch and her itchy trigger finger. That was stupid. That was... Uh, uh,
Aha. Aha gitti adam. Ah, kalpten gitti adam ha.
What's wrong with it?
It's his heart.
Bizim de kalbimiz var şimdi yani.
Nitroglycerin pills?
Yes, we're out. We've been trying to get into the pharmacy since we got here.
Tamam, olmadı dersin. <laughs>
Please try to get in there. Behind the counter where the pills are.
We'll get in there somehow.
Thank you so much. We need nitroglycerin pills.
Bu kızı da sevdim. Bu kızı sevdim ama babasını hiç sevmedim ha.
Please get in there. I'll keep an eye on my dad.
Everyone else should get comfy and look for anything useful. We could be in here a while.
I'm starting to think this drugstore isn't a permanent solution.
You're right. This ain't exactly Fort Knox.
What do you suggest?
We need as much gas as possible so we can all get out of downtown Macon. Fast.
Agreed.
And I'll head out and get gas. There's a motel not too far from here, out towards the end of Peachtree. I'll work my way towards it and then loop back, siphoning what I can.
Peachtree. Nasıl Bar barış uçu. <laughs> Dinleme çok iyi olur. Şehirde yolunu bulabilir misin?
You know your way around? Local?
Born and raised.
Vay.
If you're gonna do that, here's a walkie-talkie if you get in a tight spot. Hopefully, you won't need it.
Cool.
Clementine's got the other one. Check in with her and get back here as soon as you can.
And you, what's your name?
It's Lily.
<clears throat>
My dad's Larry.
Keep a good eye on him.
Lily ve Larry tamamdır.
These boys will work on getting you your medicine.
That's right.
And you, you keep an eye on that front door. You're our lookout.
It's Doug. You got it.
Aa, bu da Duck'mış.
And I'm Carly.
Carly.
Okay, Carly, you'll shift in with Doug when he needs it.
Carly Duck. Tamamdır.
For now, get some rest. You're a good shot, and I'd like to keep it that way.
Bu da Kenny'ydi herhalde.
Got it, boss.
İsimlerini biraz ezberlemeye çalışıyorum.
Now get him those pills.
Lily, Larry. Zaten Lily biziz. Neymiş şu enerji barı alalım. Affetmem yani. Radyo.
What are you messing around with there?
Orada ne arıyorsun?
A radio.
Bir radyo. Ama çalıştıramıyorum.
I can't get it to work, though.
Here, let me have a look.
Ver bir de ben deneyeyim. Bir bakayım. Ben bakayım. Ah, söylemedim. Ne yapacağız burada? Diyor. Radyo çevir. Şu an ah, var. <clears throat>
Nothing.
Arkaya çevirelim. Aha, pillik yer var. Pili var mı acaba? Al işte pili yok.
There are no batteries in this.
<laughs> Bir şeyin içinde pil yok.
What now?
Ne?
Do you know that there are no batteries in that thing?
Bu şeyin içinde hiçbir pil olmadığını bilmiyorum.
Yeah, of course.
Söylemedim. Evet elbette şey, evet hayır.
Yeah. No.
<laughs> Bilmiyorum ki sen.
I can try to find some.
Bulmaya çalışabilirim. İki tane lazım.
Needs two.
Thanks. I wouldn't even really know what to look for.
Sağ ol, ne arayacağımı bile bilmiyordum. Şuraya gidelim. Mantar pano. Neymiş fotoğraflar, terör kartları. Film. Arkadaşlar bir videoyu kesip geliyorum, hemen gideceğim. Evet arkadaşlar geri geldik. Ee, şimdi kapı çaldı. Kapıya, kapıya gelen nerede? Ali ile Eren'di.
No, I'm sorry to hear your loved one was eaten by the living dead guard.
En son nerede kaldıydık? Burada bir şeyler araştırıyorduk. Biz sığınağa gelmiştik. Gazete. Aha pil. Pil alalım. Pil işimize yarayacak.
Can't let anything happen to Ducky.
I know, hon.
Pil aldık. Şu kıza verelim. Nerede? Dur kartları.
No, I'm sorry to hear your loved one was eaten by the living dead guards.
Kartları verelim. Şuna verelim pilleri. Şu mu oluyor? Şu herhalde.
This battery should fit the radio.
Great, thanks.
Arka teşekkürler. Şu neydi? Başka ne var bunda? Başka bir şey yok. Bir de şuna bakalım.
Heard or seen anything?
Nothing, luckily. Wanna step outside, have a look around?
<laughs> I'm not suicidal yet.
No, the gate out there is closed. We can hang out in front of the store and be fine.
Huh, huh.
Bir de etrafa göz atalım.
Let's go have a look around.
Cool. And we'll keep it down. Don't need to bring them back this way with any unnecessary noises.
Agreed.
Fragmanı yarın çekiyoruz değil mi?
Ne fragmanı?
Kanalın fragmanı.
Ha, evet, bir de kanalın fragmanını yarın çekiyoruz.
Jesus.
Tamam. Oh shit. Rose. Allah belanızı vermesin. Ay.
They could
Varsa çıkarttı biri. <laughs>
He just
eat. As far as I can tell, that's all they care about.
Umursadıkları şey bu. Peki ya birisi seni
gets you.
They eat you.
yakalarsa, seni ve onlardan geriye kalan ne varsa yer.
And whatever's left comes back as one of them.
Kaç dakika oldu? üç dakika kessek bundan. on altı dakika oldu.
I think it might be more than a couple days before all this gets sorted out.
yirmi dakika olunca video kesin.
Yeah.
Evet bence de. Burada beklesek iyi olacak.
Down out here.
Silah milah yok mu?
Yok abi daha yok. Ya var da kız da var bir tane.
Can't reach that brick.
Uzanamıyormuş.
Any idea Where the pharmacy keys might be?
Polis vardı ya. Onun
We searched high and
Hı.
tüfeği vardı.
low inside before you guys got here.
Onu aldı.
And one on the old couple we took out of the office.
Ha, o, o eskide bayağı eskide. O tüfeği almıyor yani.
Are you okay?
Nasıl bir şeyse.
I'm fine. If the keys aren't in the drugstore, think they could be out here?
Yalnız bayağı heyecanlaşmaya başladı ha.
I now live in a world where getting up and walking away is an actual possibility.
Right.
Uf, fark bir sürü aşağı yapacağız ya bundan. Şuraya bakalım.
Too bad we don't have a way to come out here and watch the news.
Çok kötü.
Would be nice to know what's going on elsewhere.
Başka yerlerde ne olur bilmek güzel olurdu.
Atlanta's in rough shape, that's all I know.
Atlanta zor durumda, tek bildiğim bu. Ne bu kilit?
It's a combination lock.
Şurada bir kilit. Bir de şöyle deneyelim. Açabilecek mi acaba?
Hey man, what are you doing?
Hey dostum, ne yapıyorsun?
We can't even think about going out there unless the keys are out there for sure.
Anahtarlar olmadan dışarı çıkmayı aklımızdan bile geçiremeyiz. Hı? Kilidi aldım. Aa.
Look at the one trapped over there.
Şurada sıkışana bak.
Better him than us, huh?
Neymiş? Wreck midir nedir? Nasıl bir şey varsa.
Oh, shit.
Lanet olsun. Ne oldu ki?
What? Do you know that guy?
Her sadece durumu acınası.
No, it's just sad. Fucked up.
Yeah, it is.
Kesin tanıdı ha bunu. Niye üzülür, üzülür ki o zaman?
Look at the uniform, though. He could have worked at the drugstore and died with keys in his pocket.
Üniforma baksana, eczanede çalışmış ve cebindeki anahtarlarla ölmüş olmalı. Adamın mantığa bak abi.
Take a lot of effort to make it safe enough to go out there and see if he has the keys.
Dışarı çıkarak güvenli bir şekilde anahtarın olduğunu olmadığını öğrenmek için yine de göremedim.
If I could somehow prove that he worked here, I think it'd be worth it.
Eğer bir şekilde onun burada çalıştığını kanıtlarsak bu çok işimize yarayacaktır.
I'll see what I can find.
Yani olabilir mi bakacağım.
O karı ne cihaz yapıyor?
He?
Kadın ne cihaz yapıyor?
Hey man, what are you doing?
Bakalım.
We can't even think about going out there unless the keys are out there for sure.
Anahtar olmadı. E, gene aynı şey dedi. Burada ne yapacağız o zaman? Bir iki dakika. He doğru.
Did you guys try to get in there and get weapons?
Sizler oraya ulaşıp silahlar almaya çalıştınız mı?
I did, but it was too risky.
Ben denemeye çalıştım ama çok riskliydi.
And then a bunch of guys showed up and they tried.
Sonra bir düzine adam çıka geldi ve onlar da denedi.
And what happened?
Sonra ne oldu?
I think they're most of who you see wandering around out there.
Sanırım dışarıda gördüklerinin çoğu onlar. Ölmüşler abi bunlar da. Zombiye dönüşmüşler.
Allah.
Bir de şu varmış.
Man, that's a hasty fortification job over there.
E orada tela, e, tela yapılmış.
Yeah, it didn't work.
Evet, pek işe yaramadı. Neyse, kalmadı burada bir şey. Şunu yapmıştık değil mi? Evet, yapmıştık. Tamam, şimdi geri gidelim.
Let's head back inside.
Okay.
Hadi içeri gidelim. Ee, bu videoyu burada kesiyorum arkadaşlar. Dördüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.